Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci ünite ile başlıyoruz. Arkadaşlar, birinci ünitenin konuları edebiyat ve toplum ilişkisi, edebiyatın sanat akımları ile ilişkisi, edebi akımlar ve anlatım özellikleri. Edebiyat ve toplum ilişkisi ile başlıyoruz. Edebiyat, sözlü ve yazılı ürünler aracılığıyla toplumun kültürel birikimini oluşturur. Toplumun duygu, düşünce ve hayalleri, sosyal yaşamı, inançları ve değerleri edebiyat aracılığıyla dile getirilir. Toplumu ilgilendiren her şey edebiyatın ilgi alanına girer arkadaşlar. Edebiyat toplumların duygu ve düşüncelerini yansıttığı alandır. Edebiyat ve toplum birbirini etkiler ve geliştirir. İnsan ve toplum hayatındaki her değişim edebiyatı kuşatmış, edebiyatça kuşatılmıştır arkadaşlar. Dil, zihniyet, aile, sosyal çevre, fikir ve inançlar toplumsal katkıyla inşa edilir. Sanatçının eserini üretirken toplumsal gerçeklikten bağımsız hareket edemez. Sanatçı ait olduğu sorunlarını dile getirir. Bunu yaparken de toplumsal değişime etkide bulunur. Toplumsal değişim ve dönüşümde önemli rol oynar. İçinde geliştiği sosyal yapıyı etkiler ve biçimlendirir. Toplumu etkileyen edebiyat aynı zamanda toplumdan etkilenir de. Sonuçta edebiyat ve toplum birbirini hem etkiler hem de geliştirir arkadaşlar. Edebiyatın sanat akımları ile ilişkisi şöyledir arkadaşlar. İnsanlık tarihinde görülen siyasal, toplumsal, kültürel, ekonomik ve benzeri olaylara bağlı değişimler bir takım düşünce ve sanat adamlarını bir araya getirmiştir. Batı düşünce, edebiyat ve sanatındaki gelişmelerin temelinde eski Yunan ve Latin edebiyatı, hümanizm ve Rönesans vardır arkadaşlar. Felsefi düşünceden beslenen sanat görüşlerinin resim, müzik, mimari, edebiyat gibi alanlarda ilkeleri belirlenmiş bir disiplin olarak ortaya konmasıyla Batı'da sanat akımları oluşmuştur arkadaşlar. Edebi eserler belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılır. Belirli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılan eserler toplamı da edebiyat ve sanat akımlarını oluşturur arkadaşlar. Klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm başlıca edebiyat ve sanat akımlarındandır arkadaşlar. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatında da bu sanat akımlarının etkileri görülmektedir. Edebi akımlar. Edebi akım belli bir tarihsel süreçte edebiyatı şekil ve içerik olarak etkileyen belli üslup, duygu ve düşüncelere edebiyat akımı veya edebi akım denir arkadaşlar. Edebi akımlardan altı tanesini bu dersimizde işleyeceğiz. Klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm.
Klasisizm, kuralcılık. Eski Yunan ve Latin edebiyatlarını örnek alan klasisizmde sanattaki kural ve ilkelere sıkı sıkıya bir bağlılık vardır arkadaşlar. Bu akımda akla, sağduyuya ve ahlak ilkelerine büyük önem verilir arkadaşlar. Kişisel duygu ve eğilimler değil de insanın değişmeyen özellikleri daha çok yansıtılır bu akımda. Konular tarihten ve mitolojiden alınır. Konudan çok konunun işleyişi önemlidir arkadaşlar. Kahramanlar da soylu kesimden seçilir. Dil ve anlatımda mükemmellik amaçlanır. Açıklık, yalınlık, duruluk da önemsenir arkadaşlar. Kaba ve çirkin sözlere kuralcılıkta yer verilmez arkadaşlar. Sanatçı eserde kişiliğini gizler. Sanat sanat içindir ilkesi de klasizmde geçerlidir arkadaşlar. Klasisizm akımının en çok tiyatro, şiir ve fable türlerinde eserler verilmiştir. Fransız edebiyatında Boileau, Corneille, Molière, La Fontaine, Fenelon, Madame de La Fayette bu akımın başlıca temsilcileridir arkadaşlar. Bizde ise Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa klasizmden etkilenmiş sanatçılardır arkadaşlar. İkinci edebi akımımız romantizm arkadaşlar. Romantizme aynı zamanda coşumculuk da denir. Romantizm klasizme tepki olarak on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında doğmuş bir edebi akımdır arkadaşlar. Romantizmde duygular, din ve tabiat önemsenir. Konular genellikle günlük hayattan ve milli tarihten alınır arkadaşlar. İyi kötü, hayal gerçek karşıtlığından da yararlanılır. Kişiler toplumun her kesiminde seçilebilir arkadaşlar. Sanat toplum içindir ilkesi benimsenmiştir. Duygulu, şairane bir üslup kullanılır. Bu akıma bağlı sanatçılar eserlerinde duygu ve düşüncelerini asla gizlemez arkadaşlar. Romantizm akımında daha çok şiir, tiyatro, roman gibi türlerde eser verilmiştir. Tiyatroda dram türü bu akımda ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Fransız edebiyatında Victor Hugo, Lamartine, Goethe, Schiller, Rus edebiyatında Pushkin, e, İskoç edebiyatında Walter Scott bu akımın dünya edebiyatındaki başlıca temsilcilerindendir. Romantizm Türk önde gelen temsilcileri ise Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Abdülhak Hamit Tarhan'dır arkadaşlar. Üçüncü edebi akımımız realizm arkadaşlar.
Realizm gerçekçilik demektir. Realizm on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantizme tepki olarak doğmuş bir edebi akımdır arkadaşlar. Bu akımda gerçekçi gözleme önem verilir. Realist eserlerde betimlemeler yapılır arkadaşlar. Betimleme nedir arkadaşlar? Betimleme yazıda anlatılan kişi ya da nesnenin okuyucunun hayalinde canlandıracağı bir şekilde anlatılmasıdır arkadaşlar. Realizmde kişiler toplumun her kesiminden seçilebilir arkadaşlar. Yazar eserinde kendi kişiliğini gizler, nesnel bir anlatım yapar. Nesnel yani tarafsız, tarafsız bir anlatım yapar. Bu akım sanatçılarına göre yazarın herhangi bir mesaj verme kaygısı da yoktur arkadaşlar. Kurallara uygun sağlam bir dil ve üslup kullanılır. Sanat sanat için ilkesi benimsenmiştir. Roman türü de realizm akımıyla birlikte büyük bir gelişme göstermiştir arkadaşlar. Fransız edebiyatında Balzac, e, Stendhal, Rus edebiyatında Dostoyevski, Tolstoy, Gogol, Amerikan edebiyatında Mark Twain, Jack London, Hemingway, İngiliz edebiyatında da Charles Dickens realizmin dünya edebiyatındaki önde gelen temsilcilerindendir arkadaşlar. Türk edebiyatında da Sami Paşazade Sezai, Recaizade Mahmut Ekrem, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Gültekin ve Memduh Şevket Esendal bu akımın başlıca temsilcilerindendir arkadaşlar. Bir diğer edebi akımımız da naturalizm arkadaşlar. Naturalizm aynı zamanda doğalcılık da demektir. Naturalizm on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkmış bir edebi akımdır arkadaşlar. Evrende olup bitenlerin nedensellik bağlantısı içinde belirlendiği görüşünü esas alan determinizmin edebiyata yansımasıdır naturalizm arkadaşlar. Naturalizmde sanat toplum içindir ilkesi benimsenmiştir arkadaşlar. Gerçeği anlatmada realistleri yetersiz bulan naturalistler gerçeği yansıtmayı aşırılığa vardırır ve doğayı anlatırken deneysel yöntemden yararlanır arkadaşlar. Toplumun laboratuvar, insanın da incelenecek bir nesne gibi görüldüğü bu akımda kişilere ve olaylara da bir bilim adamı nesnelliğiyle yaklaşılır arkadaşlar. Naturalizme göre aynı nedenler aynı sonuçları doğurur. Kişinin davranışlarını iradesi değil, soya çekim ve sosyal çevre belirler arkadaşlar.
Toplumdan dışlanan kişilere de bu eserlerde yer verilir arkadaşlar. Aynı zamanda sokak dili de edebiyata girmiştir. Fransız edebiyatından Émile Zola, Alphonse Daudet, Guy de Maupassant, natüralizmin dünya edebiyatındaki önde gelen temsilcilerindendir arkadaşlar. Türk edebiyatında ise Beşir Fuat, Nabzade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'da bu akımın etkilerini görülür arkadaşlar. Parnasizm şiirde gerçekçiliktir arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmış bir şiir akımıdır. Romantizme tepki olarak doğan bu akımda duygu ve hayalin yerini gerçekler alır. Dış dünyanın betimlenmesi esastır arkadaşlar. Sanat için sanat anlayışı da hakimdir bu edebi akıma. Eski Yunan ve Latin mitolojisine hayranlık duyan Parnasyenler konularını genellikle tarihten almış veya yabancı ve uzak ülkeleri konu olarak işlemişlerdir arkadaşlar. Fransız edebiyatında Gautier, Banville, Lisle, Coppée, Heredia Parnasizmin dünya edebiyatındaki önde gelen temsilcilerindendir arkadaşlar. Bu akımı Türk edebiyatını Cenab Şahabettin tanıtmıştır. Tevfik Fikret ve Yahya Kemal'in şiirlerinde de Parnasizm etkileri görülür arkadaşlar. Evet, bu dersimizde işleyeceğimiz son edebi akım da sembolizm arkadaşlar. Sembolizm simgecilik de demektir. Sembolizm on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da Parnasizme tepki olarak ortaya çıkmış bir şiir akımıdır arkadaşlar. Bu akımda sanat için sanat anlayışı görülür. Şiir yazan sembolist şairler şiirde müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem vermiştir arkadaşlar. Dış dünyanın insan üzerindeki etkisini semboller aracılığıyla anlatmışlardır arkadaşlar. Lirizmin ve hayalin yoğun olduğu sembolist şiirde duygular ön plandadır. Doğa betimlemeleri de özneldir arkadaşlar. Fransız edebiyatında Baudelaire, Mallarmé, Valéry ve Amerikan edebiyatında Edgar Allan Poe sembolizmin dünya edebiyatındaki önde gelen temsilcilerindendir arkadaşlar. Türk edebiyatında ise başta Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Ahmet Muhip Dıranas olmak üzere pek çok şairde bu akımın etkisi görülür arkadaşlar. Bir diğer konumuz, yani son konumuz anlatımın özellikleri arkadaşlar. Anlatımın özelliklerinden dördünü göreceğiz bu dersimizde. Açıklık, akıcılık, yalınlık ve duruluk. Ee, açıklık cümlede tek bir anlamın olması anlatımın net olmasıdır arkadaşlar. Metinde yoruma göre değişmeyen ifadelere yer verilir açıklıkta. Noktalama işaretleri yerli yerinde kullanılır. Tartışmaya yol açmayacak bir anlatım söz konusudur. Metinden de herkes aynı anlamı çıkarır arkadaşlar. Açık cümlelerde edebi sanatlara yer verilmez arkadaşlar. Yine açık cümlelerde söz gereksiz yere uzatılmaz. Karmaşık ya da anlaşılması güç cümlelerde kurulmaz arkadaşlar.
Sözcüğün yanlış yerde kullanılması da açıklığı bozacağı için dikkat edilir. Virgül eksikliğinde ya da virgülün yanlış kullanılmasında da noktalı, noktalama işaretlerinin yanlış kullanılmasında da yine açıklık bozulacağı için dikkat edilir arkadaşlar. İkinci olarak akıcılık. Ee, anlatımın ses akışına uygun olmasıdır akıcılık. Metinde okunması kolay ifadelere yer verilir. Akıcılığı engelleyen ses ve ahenk kusurlarından kaçınılır arkadaşlar. Gereksiz ek veya heceler de akıcılığı bozacağı için kaçınılır. Noktalama işaretlerinin de gereksiz kullanımı yine akıcılığı bozacağı için kaçınılır arkadaşlar. Cümlelerin gereğinden uzun olması da akıcılığı engelleyeceği için cümleler daha net, daha akıcı, daha kısa olması gerekiyordur arkadaşlar. Üçüncü olarak yalınlık. Anlatımda gereksiz ayrıntılardan, süslü ve sanatlı söyleşilerden kaçınılma, e, kaçınmaktır arkadaşlar yalınlık. Uzun cümleler, imgeler, sanatlı ve süslü anlatım yalınlığı bozar arkadaşlar. Anlatımda kolay anlaşılır bir dil tercih edilir. Anlaşılması zor sözcükler ve gereksiz sözcükler de kullanımından kaçınılır arkadaşlar yalınlığı bozmamak için. Son olarak dördüncü duruluk. Duruluk da anlatımda gereksiz sözlere yer vermemektir arkadaşlar. Bir söz cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma olmuyorsa, bozulma olmuyorsa o söz gereksiz sözcüktür arkadaşlar. Aynı anlamı veren sözcüklerin bir arada kullanılması da duruluğu bozar. Eklerin gereksiz kullanımı da duruluğu bozar arkadaşlar. Daha sade olması gerekiyor duruluğu bozmaması için. Bu konuda bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.